Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle YouTube kanalınızın kısa bir sürede nasıl gelişeceğini ve ileri çıkacağınızı göstereceğim. Biz bu kanal işine yaklaşık adam gibi 20 gün önce başladık. 2 hafta yazar burada. Şu 2 ay önce, 2 ay önce, 3 ay önce videolar var. Onları biz kafamıza göre attık. İyi çektik de onları. Belirli bir düzeni yoktu. İyi bir düzenle video atmaya başlamamıştık. Sonra biz dedik ne yapıyoruz böyle dedik. Ondan sonra adam gibi kanalın işine başladık. Şimdi geçelim. Birinci altın kuralımız kanal ismi. Herkes bilir. Ama hiç o kadar da kolay değil. Kanal isminiz hem ilgi çekici hem de izleyici kitleye hitap olması. Kanalınızın ismini basit yapmamalısınız. Çok da zor yapmamalısınız. Orta düzeyde ve ilginç şeyler yapabilirsiniz. Mesela bir Burak Oyunda var. Burak Oyunda ismini mesela diyelim 10 tane YouTube kanalı varsa 5 tanesinin ismi diyelim Ahmet Oyunda, Mehmet Oyunda. Şöyle yapmayın, özentilik yapmayın. Mesela PewDie arkadaşımın kanalı vardı. Bilirsiniz PewDiePie'yi, Avrupa'dan 42 milyon abonesi var. Arkadaş da PewDie Life yapmıştı. Şikayet etmişlerdi. Her neyse. Kanalımızın ismi önemli. 2. İçerik ve düzen. İçeriğiniz iyi olmalı arkadaşlar. Şunun gibi izleyici veya herhangi bir YouTube kullanıcısı buraya girdiği zaman sizin kanalınızda ilgi duymalı ve dikkat çekmeli. Şimdi bunu nasıl yaparsınız? Geri dönen aboneleriniz için en geriden ileriye doğru şeyler var. Videolarınız var ve yeni ziyaretçiler için otomatik video oynatmamız var. Bunu nasıl yapacağız? Abone ol butonunun yukarısında bir kalem işareti var. Ona basıp kanalda gezinmeyi düzenleye basıyorsunuz. Etkin değildir. Etkinleştire basıyorsunuz. Kaydet ve tamam. Yeni ziyaretçiler için burada kanal fragmanı yazar. Ona tıklıyorsunuz ve hangi videonuz oynatılacaksa ona basıyorsunuz. Ve düzeninizi yapıyorsunuz. İçerik ve düzen derken içeriği yaptık. Düzen olarak da bir ayda bir video yüklemeyin. Hadi taş patlasın bir haftada yükleyin. Ama düzenli bir şekilde videonuzu YouTube üzerinden yükleyin. Üçüncü altın kuralımız videonun başlığı. Videonun başlığı ilgi çekici olmalı ve Mesela siz şöyle düşünün. Mesela bir şey arayacaksınız YouTube'da, bir video. Ne yazıyorsunuz buraya? Ne yazıyorsunuz? Videonun başlığında okuyun. Mesela bilgisayarınıza virüs geldi. Bilgisayar virüsü nasıl temizlenir yazıyorsunuz buraya. Video çekecekseniz de alta öyle yazın. Virüs nasıl temizlenir? Dördüncü altın kuralımız kanalınızın introsu. Kanalınızın introsunu her videoda kullanmaya çalışın. Hem insanların hoşuna gider hem de daha fazla para kazanmanıza yardımcı olur. Gördüğünüz gibi her neyse. Kısa geçelim. 5. Kanal introsu. Kanal introsunu bir dakika. Kanal introsuna baktık. Anahtar kelime. Anahtar kelimenizi oluşturmak için içerik oluşturucu stüdyo, kanal, gelişmiş, kanal anahtar kelimeleri olan yere anahtar kelimenizi belirleyip yazıyorsunuz. Bu kadar basit. Geçelim 6. Oynatma listesi. Oynatma listesi insanın gözüne hoş gelen bir şey ve dikkat çekici bir şey. Eklemek için oynatma listeleri. Burada mesela PES 13 diye bir şey açmışız. Bunun içine inceleme videosu koyarsanız hoş durmaz veya izleyici kanalınızdan soğuyabilir. Eğitim videoları var. Eğitim videoları da kendi içinde ayırabilirsiniz. Mesela Adobe Photoshop dersleri ve benzeri, Bandicam dersleri falan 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 öyle bir şey. Oyunlarınızı yazabilirsiniz buraya. Mesela buraya yeni bir klasör açıp yeni bir liste açıp Agario yazarsınız ve Agario oynarsınız mesela. 7. Profil fotoğrafı ve banner. Geldik kanalımıza. İyi bir profil fotoğrafınız olması gerekiyor. Minecraft koymayın arkadaşlar. Minecraft, herkes Minecraft koyuyor. İlgi çekici bir şeyler olsun ve acayip olsun. Olabildiğince acayip olsun. İzleyicinin dikkatini çeksin. Ve banner olarak da iyi bir şey yapın. Bizim elimizden bu geliyor. Yakın zamanda güncelleriz. Güncelleriz. Evet. Banner yapımında gösteririm size ama çok netmiş bayağı. Şimdi fark ettim. 8 ise filigran. Filigran eklemek için içerik oluşturucu stüdyo, kanal, marka bilinci oluşturma ve marka filigranı. Kaldıra basalım. Ben de sizinki gibi yapalım. Filigran ekleye basıyorsunuz ve Arama yerine gelip abone, ay anasını söyleyemedim. Abone ol butonu PNG yazıyorsunuz veya kendi kanalınızın profil fotoğrafını indiriyorsunuz ve masa üstüne geliyor. Burada seçiyorsunuz. Kaydete basıyorsunuz ve tamam, kaydet. Oldu. Şimdi bu ne zaman başlayacak? Videonun sonunda mı? Ortasında mı? Kendiniz mi seçeceksiniz yoksa tüm videoda mı? Bunu siz ayarlarsınız ancak. Tüm videoya basıyorsunuz ve bu kadar. Veya özel başlama zamanı, güncelleye basıyorsunuz ve videomuz bu kadar.